Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için 11. Sınıf soru bankamızın 64 ve 65. sayfalarında bulunan analitik düzlem test 1'i çözeceğiz. Birinci sorumuzda A eksi x virgül y noktası analitik düzlemde birinci bölgededir. Buna göre x virgül y noktası hangi bölgededir? Arkadaşlar koordinat sisteminin birinci bölgesinde ve birinci bölgesinde x'lerin ve y'lerin yani apsislerin ve ordinatların pozitif işaretlere sahip olduğunu biliyoruz. O zaman eksi x pozitif olduğuna göre demek ki x negatif, y de aynı şekilde pozitif olması gerekecek. O zaman x virgül y noktasının koordinatları sorulmuş. X eksili y artılı olduğuna göre eksi virgül artı dediğimiz şey koordinat sisteminin ikinci bölgesidir. Bu yüzden cevap B şıkkı olacak. İkinci soruda verilen A noktası analitik düzlemde ikinci bölgededir. Buna göre M hangi aralıkta değer alır? Arkadaşlar analitik düzlemde ikinci bölgede apsislerin negatif, ordinatların pozitif olduklarını biliyoruz. Öyleyse m-2 negatif olacak, m artı 1 pozitif olacak. Bu yüzden de m-2 sıfırdan küçük olmalı, m artı 1 de sıfırdan büyük olmalı. 2'yi eşitsizliğin sağına atarsam m küçüktür 2, diğer taraftan m büyüktür eksi 1 olmalı. O zaman m değerleri eksi 1 ile artı 2 aralığında olacak. Bu da bakın eksi 1 artı 2 C şıkkında var. Üçüncü soruda verilen A ve B noktaları analitik düzlemin aynı bölgesindedir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Burada arkadaşlar A noktasına bakarsak apsisinin A eksi 4'ün ne olduğunu bilmiyoruz ama ordinatının pozitif olduğunu biliyoruz. Şimdi koordinat sisteminde ordinatların pozitif olduğu yerler neresi diye bakarsak birinci ve ikinci bölgelerde ordinatlar pozitif olur. Y'ler burada daima pozitif. O zaman verilen nokta ya 1'de ya 2'de olacak. Diğer taraftan B'ye baktığımızda bunun da ordinatını bilmiyoruz ama apsisinin negatif olduğunu biliyoruz. Eksi 4'müş. Peki apsisin negatif olduğu yerler yani x'in negatif olduğu yerler neresi? Bu da ikinci bölge veya üçüncü bölge olmalı. Şimdi her ikisini aynı anda sağlayan yer ikinci bölge olduğuna göre bahsedilen nokta koordinat sisteminin ikinci bölgesindedir. Yani bu durumda apsisler negatif, ordinatlar pozitif olmak zorunda. A eksi 4 sayısı negatif olduğuna göre buradan A küçüktür 4 olmalı. Diğer taraftan A artı 3 pozitif olduğundan A büyüktür eksi 3 olmalı. Şimdi A'nın alacağı değerler eksi 3 ile artı 4 aralığında olacak. Bizden bu A'nın alabileceği değerler toplamı istenmiş. Hangi tam sayılar olduğuna bakalım. Eksi 2, eksi 1, 0. Burada uçların dahil olmadığına dikkat edelim. Eksi 3 ve artı 4'ü çözüme dahil etmiyoruz. Artı 1, 2, 3. Bu x'in alabileceği değerler, a'nın alabileceği değerler. Bunları topladığımızda 2'ler, 1'ler ve 0'lar toplamaya etki etmeyecek. Bu durumda sonuç artı 3 olacak. Cevap D şıkkı.
Dördüncü soruda A eksi 3 ve B 7 noktaları reel sayı doğrusu üzerinde olduğuna göre AB uzunluğu kaçtır? Arkadaşlar koordinat sistemi üzerinde iki nokta arasındaki uzaklığı bulmak için büyük olan yani sağda kalan noktadan soldakini çıkartmamız yeterli. Bu durum zaten bize AB uzunluğunun mutlak değerini verecektir. B noktası 7 birim, A noktası da eksi 3 birim olduğundan 7'den eksi 3 çıkarırsak 7 eksi eksi 3 eşittir 10 yapar. Cevap da D şıkkı olur. Beşinci soruda yukarıda birim kareli kağıt üzerinde A, B ve C noktaları gösterilmiştir. A noktasının apsisi 2, B noktasının ordinatı eksi 2 olduğuna göre C noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? Arkadaşlar A noktasının apsisi 2 birimse demek ki A noktası koordinat sisteminde y ekseninin 2 birim sağında kalmış. Öyleyse y ekseni burada kırmızıyla göstermiş olduğumuz çizgi olması lazım. Y ekseni buradaki eksen olacak. Aynı şekilde B noktasının ordinatı 2 birim olduğuna göre demek ki x eksenimiz bu B'nin 2 birim üstünde kalması lazım. Yani x ekseni şurada olmalı ki B noktası x'in 2 birim altında kalsın. Dolayısıyla eksi 2 olsun. Öyleyse orijinin hangi nokta olduğunu bakın buradan bulmuş olduk. Bizden C noktasının koordinatlarının toplamı istenmiş. C noktası x ekseninde 3 birim solda ve y ekseninde 1 birim üstte olduğu için koordinatları eksi 3'e 1 olacak. Bu koordinatların toplamı istenmiş. Eksi 3 artı 1'den istenen cevap eksi 2 olmalı. Altıncı soruda aşağıda dik koordinat düzleminde AOBC dikdörtgeni verilmiştir. Buna göre AOBC dikdörtgeninin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar burada O noktası 0,0 noktası. Buradan o zaman C noktasının koordinatlarını bulabiliriz. Biliyoruz ki paralel kenarlarda karşılıklı köşelerin apsisler toplamı birbirine eşit. Öyleyse eksi 4 ile 12'nin toplamı eşit olması lazım. O noktasının apsisi ile C noktasının apsisinin toplamına A virgül B diyorum C noktasına da. Buradan eksi 4 ile 12'nin toplamı 8. A eşittir 8 olmak zorunda. Aynı şey ordinatlar için de geçerli. A noktasıyla B noktasının ordinatlarının toplamı 3 artı 5. Bu da O noktasıyla C noktasının ordinatlar toplamına eşit olmalı. Buradan da B'nin 8 olduğunu buluruz. Demek ki C noktası 8,8 koordinatlarına sahip. Bizden istenen bu OABC dikdörtgeninin alanı. Şimdi bunun alanını bulmak için bu dikdörtgenin kısa ve uzun kenarlarını bulmamız yeterli. C ve B noktalarından yararlanarak bunun kısa kenarını bulabilirim. Ya da A ve O noktalarından yararlanarak da kısa kenarı bulabiliriz. İki nokta arası uzaklık formülünden de gidebiliriz. Ya da A noktasından tabana bir dikme çizersek 0 noktası olduğu için bu eksi 4'e 3 noktası A noktası. Öyleyse apsisi 4 birim, ordinatı 3 birim, 3, 4, 5 üçgeninden AO uzunluğu dikdörtgenimizin kısa kenarı 5 birim bulunur. Diğer yandan B ve O arasından gidersek yine B noktasından tabana dikme çizersem B'nin apsisi 12, ordinatı 5, 5, 12, 13 üçgeninden de uzun kenarı 13 bulduk. İstenen dikdörtgenin alanı 13 çarpı 5, bu da eşittir 65 olmalı. 7. soruda aşağıda dik koordinat düzleminde ABCD dikdörtgeni verilmiştir. Buna göre D noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? Burada arkadaşlar AB uzunluğunu bakın A 2 birim, AO uzunluğu 2 birim, BO uzunluğu 3 birim olduğuna göre AB'yi Pisagor'dan bulabilirim. Kök 13, aynı şekilde CD uzunluğu da kök 13. BC CD'nin 3 katı olduğuna göre BC uzunluğu 3 kök 13 birim. Dolayısıyla AD uzunluğu da 3 kök 13 olur. Bu tür sorularda benzerlik kullanmanızı şiddetle öneriyorum sevgili arkadaşlar. D noktasından tabana dikme çizer, ona da bir H noktası dersek eğer A açısının da dikdörtgen dolayısıyla 90 olduğunu biliyoruz. Hemen açıları yerleştirelim. Şurada alfa, beta, alfa ile beta'nın toplamı 90. O zaman burada da beta'ya alfa açıları oluşacak. Bu durumda HDA üçgeni ile ABO üçgenleri birbirlerine benzer üçgenler. Sağdaki üçgende 90'ın karşısı kök 10 üçgen, soldakinde 90'ın karşısı 3 kök 13, 1'e 3 oranı var. Öyleyse beta'nın karşısı 2 birimse soldakinde de beta'nın karşısı bunun 3 katı olan 6 birim olmalı. Aynı şekilde sağdakinde alfanın karşısı 3, o zaman soldakinde alfanın karşısı bunun 3 katından 9 olacak. Bu durumda arkadaşlar HO uzunluğu 9 artı 2'den 10 birim, DH uzunluğu da 6 birim olduğuna göre D noktasının koordinatları eksi 11,6 olmalı. İkinci bölgede olduğu için D'nin apsisi negatif, ordinatı pozitiftir. İstenen cevap eksi 11'e 6'dır. Bu D noktasının koordinatlar toplamı istenmiş. Eksi 11 ile 6'nın toplamı da eksi 5 yapar. Cevap A şıkkı. 8. soruda aşağıdaki koordinat düzleminde OABC karesi verilmiştir. Buna göre A kaçtır? Burada O noktası orijinde olduğuna göre A noktası da eksi 3'e 4. O zaman hemen A noktasından tabana bir dikme çizelim. Buna da H diyelim. Apsisi 3, eksi 3 aslında da uzunluk olarak OH 3 birim olacak. AH da 4 birim. O zaman karenin bir kenarı 3, 4, 5 üçgeninden 5 bulunur. Diğer yandan B noktasını biliyoruz 4 virgül A şeklinde. B'den de tabana bir tane dikme çizelim. Buna da T noktası demiş olalım. Şimdi açıları yerleştirirsem alfa, beta ve 90. Şurada da karenin bir açısından 90 dersek alfa 90 beta olduğunu ve buranın da alfa olduğunu görürüz.
Şimdi 90'ın karşısı karenin bir kenarı olduğundan 5 birim. O zaman soldaki AHO üçgeni ile sağdaki OBT üçgenleri birbirlerine eş üçgenlerdir. 90'ın karşısı 5, burada da 90'ın karşısı 5. Alfanın karşısı 4 ise sağdakinde de alfanın karşısı 4. Soldakinde beta'nın karşısı 3 ise sağdakinde de beta'nın karşısı 3. Demek ki B noktası koordinat sisteminde birinci bölgede apsisi 4, ordinatı 3 olan bir noktadır. Dolayısıyla A 3 olmalı. 9. soruda reel sayı doğrusu üzerinde A 3K ve B 2K artı 1 noktaları arasındaki uzaklık 5 birimdir. Buna göre K'nın değerleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada iki nokta arası uzaklığı bulurken sağda kalandan soldakini çıkarmamız yeterliydi. Ancak 3K ve 2K artı 1'den hangisinin sağda hangisinin solda kaldığını bilmediğimiz için mutlak değerle gitmek en sağlıklısı olacak. Bunun için mutlak değer 3K eksi 2K artı 1 diyelim ve bunun 5 birim olduğunu bildiğimiz için 5'e eşitleyelim. Şimdi eksiyi parantez içine dağıtırsam 3K eksi 2K eksi 1 mutlak değer içinde bu 5'e eşit. Onu da toparlarsak K eksi 1 mutlak değer eşittir 5. Buradan K eksi 1'in mutlak değeri 5 ise K eksi 1 5 de olabilir, eksi 5 de olabilir. 5 olması için K değerinin 6 olması gerekir. Eksi 5 olması için de K değerinin eksi 4 olması gerekir. K'nın alabileceği değerler toplamı 6 ile eksi 4'ün toplamından 2 olacak, cevap B şıkkı. 10. soruda aşağıda birim kareli kağıt üzerinde A, B, C ve D noktaları gösterilmiştir. AB uzunluğu BC'ye öncüller verilmiş. Bu bilgilerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Şimdi AB ile BC eşit mi? Buna bakalım. Bir kere A ile B'yi birleştiren doğru parçasını çizdiğimizde bunu bir dik üçgene tamamlar. Pisagor'dan uzunluğu kolayca hesaplayabiliriz. Dikey uzunluğa 3 birim, yatay uzunluğa da 4 birim verildiğini görüyoruz. O zaman Pisagor'dan 3, 4, 5 üçgeninden AB uzunluğu 5 birim bulunur. Bakalım bu BC'ye eşit mi? BC zaten doğru parçası biçiminde verildiği için direkt çizgileri sayarak bunu hesaplayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Öyleyse AB BC'ye eşit. O zaman birinci öncülümüz doğru. 2'ye bakalım. C noktasının koordinatları 3,-4 olursa D noktasının koordinatları toplamı 0 olur. Şimdi C noktası 3'e eksi 4 olduğu zaman bunun apsis ve ordinatından yararlanarak koordinat sistemini bu doğrultuda çizebilirim. Hatta diğer tarafı şöyle silerek bunu daha kolay bir şekilde gösterebiliriz. 3,-4 olduğuna göre bunun apsisi 3 ise demek ki C noktası y ekseninin 3 birim sağında kalmalı. Y ekseni bakın buradan geçmeli. Aynı şekilde ordinatı eksi 4 olduğuna göre x ekseni 4 birim yukarıda kalmalı.
Şöyle bir sistem olmalı. Bakın gerçekten şurası orijin olursa 1, 2, 3 birim sağda, 1, 2, 3, 4 birim aşağıda olacak. C noktası 3'e eksi 4'ü sağlar. Bu durumda D noktasının koordinatları apsisi 1, ordinatı eksi 1 olacağından bunun koordinatlar toplamı 1 ile eksi 1 toplamından 0 yapar. O halde ikinci öncülümüz de doğru olacak. Üçüncü öncülümüze bakarsak A, D ve B noktaları doğrusaldır. Şimdi A, D, B noktalarının doğrusal olabilmesi için bunların eğimlerinin eşit olması lazım. A ve D noktalarına bakarsak bunları birleştirdiğimizde bunu ilgilendiren bir dik üçgen bulalım ve eğimi hesaplayalım buradan. Dikey uzunluk 1, yatay 2 olduğu için eğim 1 bölü 2'dir. A'yı ve B'yi birleştiren doğru parçasını çizersek buradaki eğime baktığımızda dikey uzunluk 3 birim, yatay uzunluk 4 birim. Buradaki eğim de 3 bölü 4. 1 bölü 2 3 bölü 4'e eşit olmadığından 3. öncül yanlış. Dolayısıyla doğru cevap 1 ve 2 D şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.